Cennette cennette o serverin bir
Parayla sizi bir araya getirdik. Afiyet olsun. Sizi buralarda gördüm. Benim ikinci Kabe'min ahalisi. Böyle bir Ramazan gününde hepinizi canı gönülden selamlıyor. Ramazan'ın ve önümüzdeki haftaki kandilinizin kutlu ve mutlu olmasını diliyorum efendim. Buranın adı Cumhuriyet Mahallesi. Bu Cumhuriyet'in simgesi bir mahalle. Önce diranaja buradan başladık. Biliyorsunuz yağmur yağdı mıydı? Buralarda birinci katlara hep su gidiyordu. İnşallah bu işi biz kestik artık. İkinci eser Cumhuriyet Parkı. Başladık, size söz verdik. 4 ayın içerisinde de Ankara, İstanbul'da anca emsalini bulacağınız bir park yaptık. Bu park da size hayırlı olsun. Harcanan para feda olsun. Park da sizin olsun, parkımıza sahip çıkın, ben karışmam. Haberiniz olsun, park sizin. Benim değil, sizin, sizin. Ne söz verdik? Geçen sene dedik ki şu Türkeli Mahallesi'nde güzel evlerde şöyle güzel çocuklar etrafımı çevirdi. Musa amca bize park yok mu? Var dedik. Burayı bitirdik, oraya başladık. İnşallah 29 Ekim'de de orayı açacağız. Arkasından şu kanalizasyon meselesi eski Kozan'ın eli kulağında bitti. Yıllardır büyük problemdi. Saimbeyli Caddesi'nde, Şık Efendi Bulvarı'nda, lisenin orada, mezarlığın orada yağmur yağdığı zaman dizinize kadar su var. Öyle mi? Elhamdülillah hepsi bitti. Üçüncüsü yıllardır Hasan Esat Bağdadi diye bir yatır var burada.
Öyle kalmıştı şu Çukurbirliğin arkasında. Gidin bakın mescidini, camisini, şadırvanını, kurban kesme yerini, dinlenme yerini, yolunu hepsini yapıyoruz. Ağca Baba bir de Güneri'de var. Kozan evliyaların, enbiyaların yatağıdır. Haberiniz olsun, üzerinde bulunduğumuz toprakların kıymetini bilin. Onun için biz o türbelere, o yatırlara ne kadar saygı gösteriyorsak size de o kadar saygı göstermeye devam ediyoruz. Bizim felsefemiz belli. Halka hizmet, hakka hizmettir. Size hizmet ediyoruz. Dolayısıyla Allah'a hizmet ediyoruz. İftarınız hayırlı olsun. Cumanız hayırlı olsun. İnşallah bayramımız da hayırlara vesile olsun. Hep beraber onu da kutlayacağız. Hayırlı olsun, uğurlu olsun, afiyet olsun, helal olsun.
شهادة هو الرحمن الرحيم. ربك واستغفره.
İstediğini istediğine veren, istediği vakit almak kudretine sahip olan Ulu Allah'ım. Şahel alemin, tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eyle, yaptığımız ibadetlerimizi makbul eyle, günahlarımızı mağfur eyle, din ve dünyamızı güzel eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, bu iftar programını düzenleyen Kozan Belediye'mizin çalışmalarını hakkımızda hayırlı eyle ya Rabbi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Pınar başında yatmışım, güzelim sevdiğim bir tanem. Güler yüzlü acı gözü.